Bir şeyi merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. İslamiyet'le alakalı konuşan bir birey. Bu hoca olur, birisi olur, hiç fark etmez. Neden dramalı konuşuyor? Böyle. Böyle neredeyse ağlayacaklar. Neredeyse böyle hani ya bak şeyi anlarım hani Allah'ın karşısında biz boynumuz kıldan incedir. Tamam da hacı, Allah diye düşündüğünde veyahut da İslamiyet diye düşündüğünde neden drama var? Drama. Bildiğin ajitasyon ya. Drama. Neredeyse arabesk şey çalacak. Ee, Müslüm Gürses çalacak. Tamam mı? Ve nedense hepimizde bir ajitasyon, bir drama, bir eziklik, bir burukluk var. Yahu Allah'tan konuşuyorsun, İslamiyet'ten konuşuyorsun. Göğsün kabarması lazım. Böyle sesin gür çıkması lazım. Hazreti Hamza gibi kükremen lazım. Hazreti Ömer gibi yürümen lazım. Hazreti Ali gibi, tamam mı? Böyle edalı olman lazım. Hazreti Muhammed gibi bilen olman lazım. Abi bizimkilere bir bakıyorum. Hocasından tut, bak hocasından tut, İslamiyet adına konuşan bütün bireyler, tamam bütün bireyler huşu ile böyle Allah'tan bahsediyor, İslamiyet'ten bahsediyor ama böyle bir drama, bir ajitasyon. Niye? Niye? Niye karşıdaki insanın korkusuna saldırıyorsun? Neden karşıdaki insanın e, suçluluk duygusuna saldırıyorsun? Neden insanın vicdanına saldırıyorsun ya? Allah adına konuşuyorsan vicdana saldırmana gerek yok. Korkuya saldırmana gerek yok. Ajitasyona, drama yapmana gerek yok. Allah'tan konuşuyorsun lan. Allah'tan, Allah'tan. Bak Allah derken bile kükreyesim geliyor anasını satayım. Bak kükreyesim geliyor. Çünkü kudretini biliyorum. Gücünü biliyorum. Hakimiyetini biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Onu hissediyorum. Allah dediğim zaman bile bak kükreyesim geliyor. Kükreyesim geliyor. O kadar güç doluyor. O kadar böyle ya Rabbi diyorum ki bütün şey kainat duysun sesimi. O şekilde haz geliyor. O şekilde heyecan geliyor. Abi bizimkilere bakıyorum böyle. Kimse sesimi duymasın. Biz mazlum bir milletiz. Biz Allah'ın yolunda ilerleyen müminleriz. Ya abi mümin böyle olmaz lan. Mümin böyle olmaz. Mümin yürüdüğü zaman var ya, yemin ediyorum evrenle birlikte yürür.
Mümin yürüdüğü zaman, mümin konuştuğu zaman bütün herkesle birlikte konuşur. Bak oğlum da böyle diyor. Anlatabiliyor muyum? Mümin drama yapmaz. Mümin ajitasyon yapmaz. Mümin vicdan azabı yapmaz. Mümin konuştuğu zaman Allah'la birlikte konuşur. Konuştuğu zaman Allah'ın enerjisiyle konuşur. Mümin konuştuğu zaman dersin ki hacı bunu konuşturan biri var lan. Arkada biri var dersin. Sen ne dersin?